Fatih, bu tekneyi kim yaktı?
Evet ya, kim yaktı?
Ben de onu diyorum, kim yaktı?
Reis babamın da bir sürü düşmanı var. Atın. Atın. Atın.
Atmazsan adam değilsin be!
Atın.
Hani bu ev boğaz manzaralıydı? Nerede lan boğaz?
Al sana boğaz.
Sen dolandırıcı mısın lan?
Ben abi ne dolandırıcısı?
Nedir ulan benim bu erkeklerden çektiğim gel lan?
La git. Anasından ayrı çekiyorum, kızından ayrı çekiyorum. Sen iyi kazanıyor musun bu işten?
Günde bir 150 lirası temiz efendim.
Ne diyorsun ya? <laughs> Nasıl anladın? Ne var be? Ne var?
Sevdim, sevdim. Bak ne hale geldim.
Selamünaleyküm.
Aşk Yeniden yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.